Arkadaşlar merhaba. Bu videoyu çekmem amacım yaptığım CNC Torna programlama kitabının biraz da interaktif olmasını sağlamak için kendi öğrencilerimizle bir işte nasıl bir ders işliyoruz, uygulamalı olarak tezgahda nasıl yapacağımızı göstermek. Çünkü kitapta ne kadar baksanız bir şeyler anlatmak zor oluyor ama şu an görsel oldu mu işe hem renk katıyor hem de anlamamız daha kolaylaşıyor diye düşünerek arkadaşlarla böyle bir yola girdik. İnşallah faydalı olur sizin için. Biz burada ne yapacağız kısaca? Tezgahın ana yapısını anlatıp tezgah nasıl açılır, kontrol paneli nasıl, nelerden oluşuyor, nasıl açılıyor, diğer aparatları falan derken tezgahın üzerindeki tuşların açıklaması yapılacak tezgah açıldıktan sonra. Ondan sonra takım sıfırlama nasıl yapıyoruz, parçayı nasıl sıfırlıyoruz. Bunun arasında da tecrübelerim, kendi tecrübelerim işte İstanbul'da, İzmir'de ve şu an Ankara'da işte bulunuyoruz. Orada çeşitli kurumlarda, iş yerlerinde çalıştığım tecrübeleri de yeri geldikçe burada değineceğim. Normal aslında biz bir ders işleyeceğiz burada öğrencilerimle birlikte. Bu derse sizin de hani katılmanız için böyle bir görsel hazırlamayı uygun bulduk. Sağ olsun arkadaşlar cumartesi günü geldi. Beraber şu an aslında bir tatildeyiz. Ama bu iş için burada, bu proje için burada toplandık. Şimdi mesela tezgah arkada bir pako şartel olur. Klasik veya yanlarda oluyor. Bir pako şarteli vardır. 1-0'dan oluşan açar kapatırsın. Ve bir tane hidrolik ünitesi vardır bu tezgahların arkada deposu. O depoda bu hidrolik ünite hidrolik ayna ve puntayı hareket ettirmek için, sıkmak, ileri geri hareketini yapmak için kullanılıyor. Ve şurada yan tarafta bir tane deposu vardır. Klasik CNC tezgahların hepsinde vardır bu tornaların. Kızak yağını besleyen yer vardır. Orada yağ korsunuz oradan. Ayrıca şuraya biraz yaklaş şöyle gelinebilirse belki. Şurada Hilal bir alyan setini versene bana. Şuraya baktığımızda arkadaşlar ayna basıncını, sıkma basıncını ve puntanın basma basıncını buradan elle ayarlıyoruz. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Şöyle alyanla, bir tane alyanla şöyle göstereyim. Şöyle açıyoruz anahtar şeyinde. Şöyle burada ayna barını ve Puntanın basmasını şuradaki yerlerden, valflerden kısıp açabiliyoruz. Bu Tayvan malı tezgahlarda genelde burada olmuyor da yan tarafta veya arkada oluyor. Bilginiz olsun. Bizimkinde daha güzel, pratik, en çok kullanılan yerlerden olduğu için oraya konuyor. Kızak yağ ünitesi ne yapıyor? Devamlı kızaklara yağ pompalıyor. Bu arada tezgahımızı açalım, açılsın, uzun sürüyor. Buradan yeşil tuşlar açma ve start tuşudur. Klasik bir makine veya bir şeyi gördüğünüzde yeşil kumandanın üzerinde dahi böyledir. Kırmızı tuşlar kapatma veya stop tuşudur. Burada da bakın kırmızı ve yeşil tuşlar var. Bunların amacı açma ve kapama veya start. Bizim sıkma basıncını niye kullanıyoruz veya punta basıncını? Örneğin siz boru işliyorsunuz. Borunu sıkacaksınız. Cıdar et kalınlığı ince olduğu için bastığınızda boruyu yamultabilirsiniz veya alüminyum, pirinç gibi daha yumuşak malzemeler kullanıyorsanız veya küçük çaplı malzemeler kullanıyorsanız onlarda barı düşürmeniz gerekiyor. Aynen barı 6 bardan sonrasını, 7 bardan sonrasını sıkabiliyor. Yani 5 bar, 4 bar tutturdun desen zor. Çok üst seviye tezgahlar yapabilir ama bunlar 5-6 barın üstündekileri ayar yapabiliyorsunuz. İşte normal imalat çeliği gibi malzemeleri sıkacaksanız, mesela çap 40 milim imalat çeliği sıkacaksanız 20-22 bar tavsiye edilen değeridir bunun. Sıkma basıncı, ayna sıkma basıncı 25'e kadar çıkabilirsiniz. Tutma, parça yakalama aralığı, bunların hepsi parametre. Tezgahımız açıldı burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada EMG'ci kaldırıp şurada bu bastığımda ekrana enerji veriyor bu tuş. Ekranı açıyor. Şuraya baktığımızda arkadaşlar şu hidrolik üniteyi devreye sokuyor. Bastım, bakın hidrolik sesi zaten bu hidrolikle uğraşanlar biraz tanır bu sesi. Devamlı motor yağ pompalıyor ve basınçta kalıyor. Burada bastıktan sonra alarmlar gitti. Gördüğünüz gibi tezgahım şu an hazır. Bazı tezgahlarda ben bunu yaşadım. Örneğin Tezmaksa'nın okullar da çok satıyor bunu. Goodway GLS serisi 200, 150, 200 diye kodları var böyle. Ben başıma gelen bir örneği söyleyeyim. Tezgahı açıyorum. Hiç görmemiştim. Açıyorum ve alarmı bir türlü gideremiyordum. Şurada punta geri tuşu var örneğin. Puntayı da referansa gönderirsen açılabiliyormuş. Bunu servis arayıp öğrenmiştim. Böyle bir tecrübe. Tezgaha göre açmalar değişiyor. Her üretici kendisine göre burada şey koyuyor. Stil koyuyor, bir yol izliyor. Ona göre devam ediyor. Tezgahın şöyle dışını şurayı inceleyecek olursak arkadaşlar, burada soft tuşlardan oluşuyor. Şurasını direkt Fanuc veriyor. Burasını da Doosan kendisi yapıyor. Modüler sistem, bakın başka şeyler de konulabiliyor. Onu söküp bu ayrı, burası ayrı. Bu soft tuşlar klavyede giriş yaptığımız tuşlar, program yazdığımız, Tuşlar. Şunlara soft tuş diyoruz hepsine. Burada arkadaşlar kart, SD kart girişi ve Fanuc yeni geçti bu sisteme. 1 yıl 2 yıl oluyor. USB bellekle de giriş yapılabiliyor artık. Hafızalar çok az bunların. Özellikle virüs falan girmemesi için veya da bunun pazar olduğu için. Mesela siz bunun hafızasını artırmak istiyorsanız ciddi bir para verip yeni bir modül takmanız gerekiyor. Bundan da firma para kazanıyor. Bunlar hep ticaret. Yani ticaret düşündükleri için böyle. Yani bir bilgisayar gibi ama 2 MB falan hafızası vardır bunun, 3 MB. Yani bir resim boyutunda bizim hafızamız var. Attığımız programda. Onun için flash bellek olması burada güzel. Direkt güncel olduğu için hani cebimizde flash bellek oluyor. Alt kısma gelirsek arkadaşlar, üretici firma yapıyor. Bunu Doosan kendisi tasarladı. İşte buraya diyor ki ben emeğe geç butonu buraya koyacağım. Anahtarlarını buraya koyacağım. İşte ben sembol koyacağım. Örneğin home yani zero dedikleri referansa gönderme tuşunun ben sadece sembol olarak koymak istiyorum. İsmini yazmıyorum diyor. İsmi yazmamış. Edit'i yazmamış. El çarkını bu şekilde tasarlamış. Bastığında direkt devreye giriyor. Bazılarında el çarkına basıp X, Y, Z'ye basmanız gerekiyor. X, Z, Z, T veya. Soğutma sıvısını aç kapama, konveyörü çalıştırı buraya koymuş. Anahtarı açma kapama düğmeleri, tezgah açıkken hareket tuşları gibi şeyler var. Bunlara kısaca değineceğiz ama paneli biraz anlatmak istedim burada. Bu ders bu kadar arkadaşlar. Diğer derslerde tezgahın işte soft tuşlar ne işe yarıyor, klavye diğer tuşlar, tezgah ayar yaptığımız tuşlar ne işe yarıyor, onları detaylı şekilde anlatacağız.